Selamünaleyküm. Beyler burada oturmak yasak. İdari para cezası var. Görevli memurum.
Tabii.
Herkes evine dönsün. Beyler burada oturmak yasak. İdari para cezası var artık. Evlerinize dönmeniz lazım. Yoksa işlem başlatmam lazım.
Ben demedim mi?
Hadi amcacığım hadi evinize. Hadi amcam sen de. Burayı biz kontrol altına alacağız. Şimdi ekip çağıracağım. Bankları sökmek zorunda kalmayalım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Sağ olasın.
Lanet olası virüs bitene kadar evden çıkmayın diyoruz size. Canımız sıkılıyor. Kuzum fırt iyice canım sıkılıyor.
Mutlu musunuz?
Hiçbir şey sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur, bana dokunmadım.
Hadi dedeler sizi bekler nineler. Hadi dedeler bekliyor nineler.